Destanı aldık gene masamıza. Şşt. Bırak onu. Karşısına çay içiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu destan dedesini anlatayım. Nasıl elime geçtiğini. Bundan yirmi yıl önce. Yıl iki bin ya da bin dokuz yüz doksan dokuz tam hatırlamıyorum ama o yıllar. Benim kuş baktığım bahçenin bir sokak ilerisinde Hüseyin diye bir arkadaş kuş besliyor. İyi bir dönekleri var. yetmiş seksen parça kuşu var yerde, havada, her yerde güzel. Orada oturuyoruz. beş on tane de misafir var. Burada Güzeltepe diye bir semt var. Orada bir çocuk kutunun içinde bir kuş getirdi. Hüseyin abi dedi, al bu kuşu be dedi. Al bu kuşu dedi. Yere saldı, kanadı makaslı, kara, karışık kuyruklu. Görünüşte çirkin bir kuş. Bunun dedesi. Oradaki dedi ki Hüseyin abisi ona, hemen dedi o kuşu dedi, kaldır dedi, ilk gördüğün adama ver dedi. Bakmadılar bile. Kuş yerde bir gezindi. O arada da ben kuşa aşık oldum. Cebimdeki bütün parayı veririm. Çocuğu da pek tanımıyorum. Kemal diye bir çocuk, ufak. Gençten bir şey tutmuş. Nereden tuttuğu da belli değil. Kuş dışarıdan gelmiş ona. O zaman marka falan da yok. Ama ben kuşa aşık oldum. Neyine aşık oldum? Bildiğim bütün özellikler, dönekteki olması gereken bütün özellikler var. Kuşun siyahı kömür gibi yanıyor. Bir güneşe çıktı, pırıl pırıl parlıyor ördek gibi kuş. Gözünün bir tanesi akıntılı beyaz. Gagası çiğdem gibi uzun. Gagasının ucu siyah. Ayakları kısa, kuyrukları, kanat yapısı, fizik yapısı. Ben dönekim diye bağırıyor. Kemeri memeri de var. Dedim ben bu kar kara kanatlarla dedim bunu kırmışlar. Atomluk da var bu kuşta ama kara kanatlık kanı çok fazla dedim. Böyle içimden düşünüyorum. Neyse çocuk kutuya koydu kuşu, üzüle üzüle gidiyor. O, o dönemde ben seyyar satıcılık yapıyorum. Deterjan üretip satıyorum. Dedim abi ben de kaçıyorum eyvallah dedim. Bindim arabaya, çocuğun önünü kestim yolda. Kemal dedim gel buraya abim dedim. Kaç para istiyorsun dedim o kutudaki kuşa dedim. Abi dedi o zamanın parasını yirmi lira istiyorum dedi. Şşt, bırak onu sakın. Sakın geç yerine, elleme.
Abi dedi yirmi lira istiyorum dedi. yirmi lira da çok para yani iki binde. Kutuda bir kuş, ne olduğu belli değil. Neyse ben aldım kuşu. yirmi lira verdim, aldım, konuşmadım bile. Kutuyla beraber getirdim, kümese saldım. Bunun dedesini. Arkadaş iş bir tane dönemle eşleşmiyor kuş. Kanadı da makaslıdı zaten geldiğinde. Bilmiyoruz, kuş kutuda merak. Ben sadece ondaki gördüğüm özellikleri özelliklerine tav oldum, o parayı verdim kuşu. Güzel bir kuş da değil ha, çıtır kafalı. Böyle kanat, kuyruğunda elif falan da var. Ama bütün döneğin taşıması gerektiği bütün benim bildiğim özellikler kuşun üstünde var. Getirdim, çok ayar bir kuş, kanat vuruyor, eşleşmiyor. Bir ay falan uğraştım, eş aldıramadım. Hatta son zamanlarda ağzına beslemeye başladım. Yem de yemiyor kuş, ayarlık yapıyor. Benim dişileri bağlıyor. Allah'ım yarabbi. Gittiğim şeye, pazara, Cino'nun pazara. Rahmetli, Allah nur içinde yatırsın, Mustafa vardı, taksici. Tulumbacı Cengiz abimin oğlu. Benim çok samimi arkadaşım. Bilenler bilir, Çiğli'de. Onunla beraber hadi gel dedim Mustafa, pazara gidelim ya, bu kuş benim dişileri bağlıyor. Azmanla da eşlemek istemiyorum. Pazardan dedim gel bir tane dişi bakalım buna da, uçuracağım ben bu kuşu, merak ediyorum dedim. Tabi pazara gittik, gezdik mezdik. Gene de bakıyoruz gönlümüze ısınan bir kuş. Bundan yirmi sene önce. Bir tane dişi böyle minyon tipli hoşuma gitti o da. Bir adam bırakıyorum ben kuşçuluğu dedi. Abi bak bunlar iyi kötü dönüyor dedi. Ben tabii tam hayat etmedim. Dişiyi aldım ben, dişilik yapsın. Kızgın da gördüm, genç. Aldım getirdim kuşu. Onun da kanadını kestim. İkisini kapatmaya başladım. Dişi erkekten beter çıktı, iyi mi? Eş almıyorlar. Uğraştım bir on on beş gün eş alsınlar diye. Kapattım kapattım. Hiç birbirine bile bakmıyorlar. Dışarı salıyorum, gezdiriyorum, eşleştiremiyorum. Kızdım. Bunun gibi bir ekmek kasası vardı. Önüne bir kapı yaptım. Şu kümesimin köşesine koydum. Üstüne de daha bunun ekmek kasaları geliyordu. O zaman onları kullanıyordum iyi kuşlara. Yemini suyunu koydum içine. Dedim ulan ne yaparsanız yapın, lanet olsun. yirmi lira da boşa gitti. Ümidi kestim kuşlardan, attım oraya kasanın içine. Yem mem veriyorum ama suyunu da değiştiriyorum. Küçük bir suluğum var o zaman. Neyse kuşlar orada bir, bir ay iki ay kadar kapalı kaldı. Hiç dışarı bile salmadım. Bir gün bir baktım ana ikisi kafa kafaya vermişler, yan yana duruyorlar. Eşleşmişler. Çok sevindim. Erkeğin kanadını yoldum hemen. Dişininkini de yoldum. Başladım kasanın, eşhanenin kapısını açık bırakmaya. Dışarı çıkıyorlar, geliyorlar falan filan, eşleşiyorlar. Neyse bu arada bir yumurta yaptılar.
Bir takımda benim azmanım var o zaman. Mavi bir azman. Çok güzel uçuyor. Yavru uçuruyorum onunla. Hadi dedim. O da günü gününe denk geldi yumurta. O zaman tabii biz böyle kuş aşıralım da üretelim de satalım da öyle bir zihniyetimiz yok. Kuşumuz çok kıymetli, alamazsın. E, paralı alamazsın yani. O kadar kıymetli kuşlarım. Ve satmıyorum yani. Dönmese de benim için çok kıymetli, satmam da. Seviyorum çünkü. Neyse uzatmayalım. Koydum azmanların içine şey yumur, altına yumurtayı. Günü geldi çıktı. Abi çıkan yavru benim ustamın söylediği gibi hiç unutmuyorum. Portakal kabuğuna renk, çıkan yavru o renk. Hemen benim Ali abimin lafı geldi aklıma. Dedim ki bu böyle portakal rengi ikisi de çıktı kuşların çok tehlikeli olur demişti bana. Neyse hatta yavru yumurtadan çıktı. Yanımda da kayınbiraderim var. Ona aldım avucumun içinde. Bir günlük yavru da. Bak dedim birader bu kuşa iyi bak. Bu kuş dedim bir gün gelecek dedim. Bizim bu kuşların içinde en iyi yavru bu olacak dedim. Ya dedi bırak nereden biliyorsun? Yumurtadan çıkmış. Bak dedim o zaman dedim işaret koyuyorum kuşa. Büyürse ölmezse göreceksin dedim bu bizim. O zaman da onun da benim de kuş burada iki yüz üç yüz parça dönek var. En iyi kuş dedim bu olacak. O gün Bismillahirrahmanirrahim sağ tırnak kesmeye başladım o yavrularda. İki kardeşin ikisinde sağ tırnağını kestim. Nereden biliyorsun falan dedi. Bak dedim bunların rengine bak dedim. Portakal renginin aynısı dedim. Sarı tüyü var üstünde. Böyle kuşlar dedim çok tehlikeli olur. O da dedi ya dedi kırmızı olacak onlar da dedi ondan dedi. Dedim bakalım tırn- neyse tırnağını kestik. Öyle gülüştük kayınçomla. Koydum babasının altına. Bunlar büyümeye başladı. Birisi gerçekten kıpkırmızı oldu. Böyle boğma kafa, kanat kuyruk, beyaz kırmızı bir çakal oldu böyle galaça bir çakal. Bir tanesi de babasına benzedi. O da kuyrukları beyaz, kanatları beyaz, yanaklı manaklı, simsiyah, kömür siyah bir kuş. Erkeklik olan. Dişilik kırmızı çıktı o yumurta, ilk yumurtalar. Abi ben bunları uçurmaya başladım. Bizde dediğim gibi iki üç yüz parça kuş var. O yavrular gibi kuş yok elimde. Yok abi yok. Sabahı yapamıyorum, o yavruları uçurmak için geliyorum buraya sabahı. Kanatlarını tavşan kulağı bir yapıyor yıldızdan böyle zınk yere. Zınk yere. Hiç başka hareket yok kuşta. Zınk yere. on hava uçuruyorum, on havasında aynı. Ne bir yere bakıyor hayvan, ne bir şey yapıyor. Kanatlarını yapıştırıyor geliyor. Yavruluk uçuşu böyle geçti. Ama bak ne diyorum, iki yüz elli parça kuş var. O gün, o günlerde bin dolara aldığımız, hatta İstanbullu Yaşar'dan aldık kuş. Erkek Kazım abiden dişiler, Kudret abinin dişiler. Elimizde bir dünya ganimet dönek var. Benim gözüm bile görmüyor. İki tane yavruyu uçuruyorum. Hatta İlhami'nin kahvede bir gün gittik. Arkadaşım biri geldi oraya.
Ben bizi tanımıyoruz tabii. Yeni yeni kahveye gidiyoruz öyle dönekçilerin içine. Ya dedi siz dedi kuşçu musunuz dedi, kuşçu musunuz dedi. Bir masa insan oturuyor. Çiğli'de dedi gidin dedi bir tane çocuk dedi bir kuş uçuruyor dedi. Gidin dedi kuş görün dedi. Daha yavru o zaman. Allah Allah dedim ya, Çiğli'de bir ben varım, bir Hüseyin abi var, birkaç tane arkadaş var. Kimmiş bu abi dedim ya, biz de dedim Çiğliliyiz dedim. Hani kim demiş biz de gidelim görelim, meraklıyız. Abi dedi tarif ediyor, benim kümesi tarif ediyor adam. Abi dedim bir kırmızı bir siyah kuş mu uçuruyor dedim çocuk sabahları. Evet dedi bir kırmızı ama dedi gidin dedi yavruları görün dedi. Hepsini kesersiniz dedi. Beni tanımıyor, ben de onu tanımıyorum. Bana beni söylüyor adam. Ya dedim abi bizim kuş o dedim. Ben uçuruyorum dedim. O da bizim şu binalar yok mu arkada, o zaman fayans döşüyormuş. Karşıyakalı bir arkadaş. Kuşçuymuş, oradan benim ben uçururken yakında. İçeriden ben kuş uçururken seyrediyormuş. Tesadüfe bak. Neyse gülüştük mülüştük. Dedim de abi onlar tam abi diyor onlar ufak ufak yapmaya başladılar diyor, ben seyrediyorum diyor. Hani öyle kuş diyor yok bizde diyor. Adam daha yavruluk uçuşunu herkese diyor kesin kuşu diyor. Biz, bizi tanımıyor adam. Ben de onu tanımıyorum yani. Neyse uzatmayalım. O kuşlar abi beni sabahleyin buraya güneşi doğuyordu, kümeste doğuyordu. Geliyordum kümeste doğurtuyordum. Günü bekliyordum hava aydınlansın o iki yavruyu uçurayım. on hava, yirmi hava, otuz hava hiç korkma. Yavrular zıpkın gibi. Abi bir gün bir geldim, dişi ilk önce kırmızı olan bir öyle tavşan kulağa geliyor bir yaptı. Böyle dört beş metre. Ama nasıl bir dönüş biliyor musun? İlk dönüşü. İçi dışı etrafını çiziyor hayvan. Öyle devir var bir de böyle çıkıyor geliyor aynı şekilde. Bunlar eş aldılar. Erkek de dönmeye başladı. Abi erkek biraz asabi kuştu. Şu kümese bakıyordum o zaman onları. Adını Saddam öyle koydum. Bütün kümesleri kuşları dövüyordu böyle. Ufak minyon tipli bir erkekti ama bütün kümesi talan ediyordu. Ulan dedim sende Saddam vardı o zaman. Bilenler bilir. Benle eşit olanlar. Irak lideri Saddam Hüseyin. Herkese dalaşıyordu Efe'de. Sokakta silah sıkıyordu havaya. Çiyandı. Onun adını Saddam koydum. Ulan dedim Saddam gibisin sen de. Kuş iyi olmasa koparacağım kafasını. O kadar rahatsız ediyor. Bütün kümesi talan ediyor. Kümesin nefesi. Çok kaliteli kuş yani, elimizde öyle kuş yok başka. Adı Saddam oradan kaldı abi, tamam mı? Abi o kuşları burada biz uçuruyoruz, seyretmeyen kalmadı. Hatta işte her zaman söylüyorum, Süleyman Atlı geldi ona bir dünya ağırlığı kadar paralar verdi, satmadık. Ondan sonra o mesafede yapmaya başladı. O kuşlar o zaman işte bunların bu kuşun dedesi öyle bana tesadüfen elime geçti.
Ve hala da bir tane aynı kandan elimde var. Öyle devam ediyor. Ama kuş kuştu yani. Yani bilenler bilir. Daire kesiyordu kuş havada. Daire kesiyordu. Daire kesen kuş oydu. Beyazın etrafına siyah çizgiyi yaptı mı daire kesiyordu. Bir de mesafesi de vardı kuşun, öyle boş kuş değildi. Rahmetli Keskin Usta geldi, benim elimi sıktı. Sen bizden dedi çok küçüksün ama dedi helal olsun kuşu bulmuşsun dedi. Sat bunu dedi. Süre çok istedi. Dedim satmam ha, benim evdeki çocuğu istemişsin, ha bu kuşu istemişsin, hiç fark yok. Satmam. Dedik, satmadık da zaten. Terazi küfesinde ağırlığı kadar altın dedim anca bu kuş satarım. Onu bile onlara yakın paralar gördü, gene satmadım. Ben de onlar vefat etti. Şimdi çocuklarına devam ediyorum. Arkadaşlar böyle. Bu, bu, bu gerçek bir hayat hikayesi kuşçulukla ilgili benim. Harfi harfiyen unuttuğum yerler vardır ama harfi harfiyen noktası virgülüne kadar Saddam'ın doğuşu böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.